Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine tabii ki sizlere özel, sizlerin en çok sevdiği bir Makbuş Abla klasiği olan derviş açılımıyla geldim. Evet, bugün muhteşem bir derviş açılımı yapacağız. Yine diyeceğiz ki sor dervişe, al cevabını diyeceğiz canım gönül dostlarım. Sizler dervişe sorunuzu soracaksınız. Derviş de size gerekli cevabı verecek. Bakalım sorduğunuz soruyla bağlantılı nasıl yanıtlar alacaksınız. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarım için niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum ve tabii ki her zaman olduğu gibi şöyle bir keserek odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi evet canım gönül dostlarım, şöyle bir odaklanın, rezone olun kartlarıma ve şöyle ben dervişi de sizlerle bırakayım. Şimdi eğer ki ilk kez denk geldiyseniz hemen izah edeyim. Şimdi derviş benim kartlarımda tabii ki genel anlamda tarot destesinin çok önemli bir karttır biliyorsunuz. İç sesi, sezgileri, içe dönmeyi, ruhsal uyanışı temsil eder. Ama şimdi ben de derviş der ki ben senin yolunu, önünü, yönünü göremediğini bildiğim bazı konularla bağlantılı sana yol ve yön göstermek için buradayım. Kafandaki soruları sor, ben de seni bir şekilde aydınlatayım, sana yolunda bir ışık olayım der ve siz de burada sorunuzu sorarsınız ve derviş de size gerekli yanıtları verir. Yani bu tamamen benim patentimde olan, benim e, böyle bir e, deneme yanılma yöntemiyle çıkardığım bir açılım ve yanıtlarını da çok güzel e, aldığım bir açılım. Tabii ki kolektif, kolektiften de gelen e, tepkiler çok güzel olduğu için de sizlerin de sevdiği bir açılım olduğu için bugün bunu yapmak istedim. Evet canım gönül dostlarım. Şimdi tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu unutmuyorsunuz. Sizler size ait olan kısımları lütfen alıp kabul edin. Evet, bu benim sorduğum soruya yakın bir cevap. Evet, bu cevabı kabul ediyorum diyerek alabilirsiniz.
Eh, aynı zamanda da kanalıma denk gelerek abone olup beğenip, kanalımı beğenip, benim enerjimi beğenip, abone olup, e, yorumlar yapan, beğeniler bırakan ve süper teşekkürler satın alarak bana destek veren herkese de ayrıca te- çok teşekkür ediyorum. Minnettarım diyorum ve hemen ne yapıyorum? Evet, derviş açılımına geçiyorum. Hadi bakalım, hazır mısınız? Sorun bakalım dervişe sorunuzu ve dervişten sorunuzun cevabını alın bakalım. Şimdi her zaman olduğu gibi hemen şöyle bir dervişin kartlarını şöyle bir koyalım bakalım. Evet, canım gönül dostlarımdan gelen sorulara ait cevapları alacağız tabii ki. Şöyle bakalım dervişten size gelen yanıt ne olacak? Şimdi bu size dervişin yanıtı. Merkezdeki kart. Dervişin yanıtı. Şöyle tekrar kartlarıma odaklanın, rezone olun ve hatta videoyu durdurarak da yine kartlarıma odaklanarak sorunuzu sorabilirsiniz. Dervişe odaklanın, sorunuzu sorun. Ben şu konuda yolumu göremiyorum. Ben şu konuda yolumu kaybettim. Ne yapabilirim? Ne olacak? Evet, hayır, neyse artık sorunuzu sorun. Hadi bakalım, hazırsanız hemen başlıyoruz. Bir daha diyorum, bu açılımlar kolektiftir, bütüne hizmettir. Daha bireysel yanıtlarınızda tabii ki benimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki yazarak lütfen. Hadi bakalım şimdi. İlk kartlarımızı açıyoruz. Bakalım dervişe gelen ilk sorumuz neymiş? Şimdi dervişe gelen, kolektiften gelen ilk soru özellikle geçtiğimiz dörtlü zaman içerisinde dört gün olur, dört hafta olur, dört ay olur, dördüncü ay olur, her neyse işte içinde dört olan bir zaman diliminden beri. Özellikle ilişki bağlamında, tabii ki ilişkiyle bağlantılı geldi ilk sorumuz. İlişki bağlantılı yaşadığınız sıkıntıların bitişine dair, özellikle yine ilişkiyle ilgili dengeleri yerine oturtamadığınız, bir türlü taşları yerine oturtamadığınız bir soru sormuşsunuz. Ve dervişten gelen yanıt size bu soruyla ilgili dengelerin yerine oturacağı yakın bir zaman dilimi içerisinde özellikle sıkıntı yaşadığınız konuyla ilgili soruların cevaplarını alacağınız bir sürece gireceğinizi veriyor. Evet, yine diğer sorumuz ikinci olarak şunu diyor ki bize: Ee, ilişkiyle bağlantılı bir şifalanma istemişsiniz. Belki burada sağlıkla ilgili bir soru olmuş olabilir. Çünkü burada sağlık kartı geldi. Fiziksel ya da psikolojik sağlık problemleri yaşadıysanız, iyileşme niyetiyle eğer bir soru sorduysanız, iyileşmeye ve şifalanacağa, şifalanmaya gideceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Eğer ki ilişki bağlamındaki ilişki de geldi burada. Benim hayatımdaki kişinin yine yanımda, arkamda, işte benimle birlikte yan yana, omuz omuza olacak mıyım, birlikte olacak mıyım diye bir soruyla geldiyseniz ve ilişkimizde bir şeyler iyileşecek mi, şifalanacak mı diye bir soruyla geldiyseniz de yine kartlarımdan size gelen yanıt, dervişten gelen cevap, evet, bir şifalanma yoluna gideceksiniz. Ve iş anlaşmasıyla bağlantılı, eğer ki bakın iş ve kariyerde geldi, İş ve kariyerle ilgili bir soru sorduysanız ya da hayatınızda bir anlaşma yoluna gitmek istediğiniz, belki bir ilişkiyle de ilgili bir anlaşma olabilir bu. Artık ben mutlu olmak istiyorum, anlaşma yoluna gitmek istiyorum, ortak noktada buluşmak istiyorum dediğiniz bir soruysa, evet, istediğiniz anlaşma yapacaksınız, ortak noktada buluşacaksınız ya da ya da aklınızdaki kişinin e, birileriyle bir ortak noktada buluştuktan sonra o noktanın size mutluluk olarak yansıyacağını da söylerken kartlarım, eğer ki iş ve kariyerle ilgili geldiyseniz de e, iş bağlantılı yapacağınız bir anlaşmadan sonra ya da eğitim de olabilir bu, sizi çok mutlu edecek sonuçlara e, hazırlanın diyor derviş size. Yine dervişe sorulan bir soru. İnanılmaz derecede yine aklınızdaki kişiyle ilgili hırs yaptığınız, kıskançlık yaptığınız üçüncü kişiler olabilir, bağımlılıkları olabilir, sizi rahatsız eden e, aile, akraba bağı olan ya da üçüncü kişi ya da kişilerle ilgili ya da ya da bağımlılıklarıyla ilgili sizi üzdüğü, sıktığı, bunalttığı ya da baskı yaptığı durumlar söz konusu ise bunların bitişiyle bağlantılı eğer bir soru sorduysanız bir süre daha e, bu sıkıntılı sürecin e, devam edeceğini ama e, sonuç itibariyle kazanan siz olacağınızı söylüyor size derviş. Yine rahatlamak istediğiniz, bakın e, özellikle yine e, e, sorduğunuz soruda çevrenizdeki biri ya da birilerinden, işte iş arkadaşlarınız olur, aile çevrenizden olur, akraba çevrenizden olur, komşularınızdan olur ya da ilişkinizdeki etrafınızdaki kişiler olur gibi gibi, yine kendinize göre alın burada.
Ama sizi gerçekten rahatsız eden, sizi e, kötü durumda bırakan ya da kötülük yapmaya çalışan kişi ya da kişilerden ben arınmak istiyorum ya da ben böyle bir şey yapacağım, böyle bir atılıma gireceğim, ben bu atılımdan karlı çıkar mıyım, kazançlı çıkan ben olur muyum diye bir soru sorduysanız dervişe, evet, böyle bir atılımı yapacaksınız ve bu kişilerden ki e, size gelen, yansıyan kötü ya da negatif enerjilerden de kurtulacaksınız. Evet, çok enteresan iki kart var karşımda. Şimdi canım gönül dostlarım, eğer ki bir ayrılık, bir bitişle ilgili bir soru sorduysanız, şimdi aklınızdaki kişiyle bağlantılı olabilir, kendi hayatınızla ilgili olabilir. Örnek veriyorum, evlisinizdir, ben boşanacak mıyım? Ya da aklınızdaki kişi e, evlidir, o boşanacak mı? Ya da ilişkiniz bitecek mi? Ya da iş hayatımda işte e, çok sinir olduğum biri var, o ayrılacak mı? Ya da ben iş hayatımda onun olduğu yerden ayrılacak mıyım? Gibi. Bak, örnek verdim. Çünkü burada bir ayrılık, bir bitiş, bir boşanma, bir terk ediş, bir e, arkaya dönüp gidişle ilgili bir soru sorulmuş dervişe. Kolektif enerjim tarafından. Şimdi yine burada gelen mesaj şu ki, evet, böyle bir bitiş, böyle bir terk ediş, böyle bir e, yok oluş, hani boşanma, ayrılma, bitirme var. Ama burada buna sebep olacak bir de etken var. Ama bir kadın, ama bir erkek. Ama bu etkenin sonucunda da o bitiş var diyor size derviş. Gelelim bakalım buraya. Wow, şimdi arkadan dönen oyunlar. Evet, enteresan bir soru. Bravo, bravo, bravo. Evet, kolektif enerjime bravo diyorum. Neden? Hakikaten böyle hani çok e, ilginç e, geliyor bu arada dervişe sorulan sorular. Şimdi arkamdan çevrilen oyunlar, cin fikirler, hin fikirler, şeytanlıklar, düşmanlıklar, kin, öfke, nefret, artık her ne ise. E, gerçekten benim kolektifim zaten sezgisel, hisleri güçlü, aklına gelen, başına gelen, efendim rüyalarında böyle mesajlar alan e, takipçilerim ve gönül dostlarım var benim. Hep diyorum bana benden olanlar gelsin diye. Benim gibi de enerjileri güçlü insanlar zaten benim çatımın altında. Gerçekten arkanızdan işler çeviren, ne bileyim aşk hayatınızda, iş hayatınızda, aile ya da akraba çevrenizde ya da arkadaş çevrenizde sizin ayağınıza çelme takmak isteyecek, işte sizin başarısız olmanız için uğraşacak kişi ya da kişiler var ise ya da böyle şüpheler duyup da bunu dervişe sorduysanız sonuna kadar şüphelerinize haklısınız. Lütfen bu konuyla ilgili soru soran canım gönül dostlarım, sezgilerinize güvenin, etrafınızdaki insanlara dikkat edin diyor size derviş. Ve evet, şimdi son olarak burada yine dervişe sorulan sorular arasında eleştiriyle bağlantılı, bakın bana gelen eleştiriler, ilişkime gelen iliştiri, eleştiriler ya da aşk hayatımla, iş hayatımla ya da arkadaş ya da e, aile çevremle ilgili eleştiriler ve yine yaşadığım ayrılık, dargınlık, kırgınlıklardan kaynaklı bazı ortak noktalarda buluşamadığım, görüş ayrılıkları yaşadığım bir ilişki var ise diye soran gönül dostlarım. Bakın size derviş der ki bu sorduğunuz soruyla ilgili tedbirli ve dikkatli davranın, inatlaşmayı bırakın, sadece sabırsız olmayın, bekleyin. Çünkü burada sizin haklılığınız ortaya çıkacak. Bakar mısınız? İki tane sekiz rakamı geldi. Şimdi sekizli zamanlar sizin için çok kıymetli. Bu zamanlara bir dikkat edin bakalım. Özellikle bu kırgınlıkları yaşayanlar. Haydi bakalım sonuç olarak derviş size der ki. Şimdi burada totalde kolektifin her sorduğu soruya elinden geldiğince dervişten yanıt verdim size. Şimdi derviş kolektife toplu olarak yanıt veriyor. Yani sorduğunuz sorula, soruların totaline ortak bir yanıttır, ortak bir sonuçtur. Vay, inanılmaz. İnanılmaz. Öyle bir cevap geldi ki canım gönül dostlarım. Şimdi evet, hayırlı bir soru sorduysanız, örnek veriyorum işte evlenecek miyim, boşanacak mıyım, işte taşınacak mıyım gibi artık neyse. Maalesef burada hayır kartı geldi. Şimdi yalancı kartıdır bu bende. Yalancı kartı evet hayırlı sorularda hayırdır. Üzgünüm. Yani dervişten size gelen bir hayır cevabı var. Bu bir. İkincisi yalancı kartıdır. Şimdi bu yalancı kartı toplu olarak mesajda şunu der. Size söylenmiş bazı yalanlar olabilir şu olaylara cevap verirken ya da yalancılar olabilir. Bunların ortaya çıkacağı ya da bunlarla yüzleşeceğiniz bir süreci temsil eder ki ki sonuç kartı yine buradaki sorduğunuz bütün sorulara şöyle cevap verir.
Kandırılmalara, sahtekarlıklara, dolandırılmalara ya da sizi üzecek, kıracak iki yüzlü insanlara bu sorduğunuz soruyla ilgili maruz kalabilirsiniz. Ama burada önemli olan yine size derviş diyor ki sezgilerinize, iç sesinize güvenin. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Görünenin arkasında görünmeyenlere dikkat edin mesajıyla geldi. Evet, gerçekten son derece e, enteresan bir kolektife yanıt verdi. Artık gerisi sizde. Siz kendinize ait olan kısmı da alıverin bir zahmet. Evet canım gönül dostlarım. Bugünlük de benden bu kadar. İyi ki yine benimleydiniz. Allah'ıma emanetsiniz. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.